Ah. Ne yapıyorsun kızım? Aynen. Gel biraz gezelim. Bir şey söyle olurum da annem baban nerede senin? Annem baban nerede diyorum. Senin annen baban nerede çocuğum? Dili gitti kızın. Kızın dili gitti. Kızın dili gitti. Pardon Yıldır mı? Tamam oluruz da bir şey söyleyeceğim. Sen Yıldır dedin. Sen o Yıldır ne kadar yaşadı o Yıldır? O zaman şu an 15 yaşında olmalısın. Tamam çocuğum, hadi gel eve gidelim. Ben alayım mı? Ben anneyim ya. Ben alayım, ben alayım. Bebek arabası al dedi çocuk. Kızım neredesin? Ha? Çocuğum neredesin ablacığım? Gelin. Gidelim. Allah. Ablacık neredesin ablacık? Nereye gidiyoruz? Ah. Nereden alınıyor? Buradan. Tam takip ediyorum seni. Ne?
İntihar! Şarjım bitti. Şarjım bitti. Bekleyin, şarja takıyorum şu an. Arkadaşlar. Şarjım bitti. Tamam. O zamana kadar bari şey yapalım. Host benim ya. Niye ki? Bu... Tamam, sen anne ol. Sinem, sen anne ol. Sinem. Sinem, bir şey söyle. Beni beklesene. Bekle. Bu arada o zaman bir şey söyleyeyim mi? Şey sen olsun. Dilara. Dilara sesin kapalı. Dilara sesin kapalı. Aç sesini şu. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim. Ben şey olayım mı? Ben küçük olan, ben yeni gelmiş olayım. Aslı şey olsun, abla olsun. Ben yeni gelen çocuk olayım. Tamam. Ama yalnız bura. Hı. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Durdurdum. Durdurdum. Videoyu durdurdum. Bekleyin, şunu şarja takacağım. Şu an videoyu Bekle. Şimdi YouTube kanalında benim soyadımı falan öğrenmesinler diye böyle yaptık. İsim, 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 isim.
Benim adım neydi? Düşünsene burayı Yiğit giriyormuş şimdi, bütün şeyimiz biter. Hadi 1, 2, 3.